Biz Gaziantep'te üretim ve satış faaliyetinde bulunan Festival Halı ve Festival Pazarlama olarak e, ismi geçen bir şirketiz. Şirketimiz halı üretiminde Gaziantep'te e, lider firmalar arasındadır. Bununla birlikte hem ihracat kanalında hem de iç piyasa tarafında e, satış odaklı ve üretim odaklı çalışıyoruz. E, yaklaşık Türkiye genelinde binin üzerinde e, satış noktamız var. Sahada da kırk beş kişiye yakın bir personelimizle bu satış operasyonu yürütmeye çalışıyoruz. Biz Turkcell'in birçok noktada hizmet alıyoruz. Ee, uzun yıllardır da iş ortağıyız. Ee, özellikle sahadaki personelin araç takibinden tutun, mobil internet kullanımı, e, onun dışında e, ses iletişimi vesaire. Yani Turkcell'in hemen hemen e, aktif kullanıcılara sunduğu bütün hizmetlerden biz de payımıza düşeni alıyoruz. Şimdi sahadaki personel sayımızdan dolayı e, mobil veri transferini ve mobil ulaşılabilirliği biz biraz daha yüksek çıtalara taşımak istiyoruz. Bundan dolayı da e, gerek Ağrı'da, Kars'ta, gerek İstanbul'daki kişilere anlık iletişim, anlık ulaşılabilirlik ve anlık veri paylaşımını e, en hızlı safhaya getirmek istiyoruz. Bununla ilgili Turkcell'le ilgili görüşmelerimiz de devam ediyor. E, tabii bunun yanında bulut sistemi üzerine de görüşmelerimiz devam ediyor şu an. Şirketimize çok ciddi bir veri e, birikimi var şu an. Kayseri'de, Konya'da, İzmir'de depolarımız ve üretim tesislerimiz var. Aynı şekilde Gaziantep'te üç farklı noktada üretim tesisimiz var. Çok ciddi bir veri üretiyoruz şu an. Bu veriyi kontrol altına almak ve saklamak tabii ki bir meziyet istiyor. Belli bir noktadan sonra da bunu uzman ellere bırakmayı düşünüyoruz tabii ki.